Günaydın.
Annelerin kraliçesi uyanmış mı?
Günaydın oğlum.
Hadi.
Hiç iştahım yok oğlum.
Anne o kadar masa kurduk ya, gel birlikte kahvaltı edelim.
Hiç halim yok. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Rüçhan Hanım, isterseniz bir şeyler atıştırın. Daha sonra dinlenirsiniz. Hı?
Allah. Menemen de nefis olmuş ha. Alsana anne.
Tamam yeter. İnan ki ben yapmadım oğlum. Babanın canına kastetmedim. İnan bana.
Biliyorum anne. Biliyorum.
Ama baban...
Rüçhan Hanım, gerçekler er ya da geç ortaya çıkacaktır. Özer Baba da sizi anlayacaktır. Kendinizi üzmeyin, biz size inanıyoruz.
Her şeyimi aldı elimden. Bütün gücümü.
Anne bak. Bütün bunlar bittiğinde babam pişman olacak. Sen de bu kadar üzüldüğünle kalacaksın. Topla kendini. Sen bu zamana kadar daima güçlü bir kadın oldun. Öyle de kalacaksın.
Şikayetçi olmayacağım senden dedi. Karşılığında da şirketteki bütün hisselerimi, bütün gayrimenkullerimi aldı. Bankadaki hesaplarıma da el koydu. Bütün niyeti beni sıfıra indirmekmiş demek ki.
Ne diyorsun ya sen?
İmza aldı benden. Mecbur kaldım. Suçsuz yere hapis mi yatacaktım? Ne yapayım, ben de imzaladım oğlum.
Böyle bir şey sana nasıl yapabiliyor ya? Ya fırsat mı kolluyor anlamadım ki ben. Delirdi iyice ya.
Ne mal, ne mülk. Hiçbiri canımı acıtmadı. Bana öyle bir baktı ki gitmiyor gözümün önünde. Hayal kırıklığıyla doluydu. Sanki yıllardır ihanete uğrayan kendisiymiş gibi. Bir katile, bir suçluya bakar gibi baktı gözlerime. Yıllardır Özer beni sevsin diye beklemiştim. Demek ki beni sevmeye başlamış. O yüzden bu hayal kırıklığını yaşadı.
Anneciğim, ben buna izin vermem. Senin canını böyle yakmasına müsaade etmem, etmeyeceğim.
Kırk yılın sonunda ilk defa yıl dönümümüzü kutladı. Gözlerimin önünde Sevilay'ı kapı dışarı etti. Demek ki artık beni görüyor, beni sevmeye başlamış dedim. Belki de bu yüzden o kadar acımasızca çıktı karşıma. Ben onu kazandığımı zannettiğim gün meğer kaybetmişim.
Annem, <clears throat> babam şu anda ne yaptığını bilmiyor. Tamam mı? Nasıl bir tuzağın içine düştüğünün farkında değil. Ya fakat ne olursa olsun bir insan bir insanı gerçekten seviyorsa ister mantığıyla, ister kalbiyle hareket etsin, katiyen böyle bir şey yapmaz. Kusura bakma. Ben babama karşı senin kadar iyimser olamıyorum.
Evet. Babana çok kızgınım. Çok kırgınım. Ama ben benim olanı elbet alırım ondan. Bizi bu duruma getiren aslında baban değil. Nesrin Hanım'ı hayatımın sonuna kadar asla affetmeyeceğim. Asla.
Nesrin anneyle ne ilgisi var?
O görüntüleri polise Nesrin Hanım verdi. İstediği kadar itiraz etsin ama ben öyle olduğunu biliyorum.
Hayır, mümkün değil. Annem böyle bir şey asla yapmaz.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.